Merhaba sevgili öğrenciler. Şu anda sizinle birlikte kalıtım konusuna değineceğiz. Kalıtım ile ilgili kavramlarımıza bakalım ilk olarak. Canlıların genetik olarak sahip olduğu her bir özellik karakter olarak ifade edilir. İnsanlarda göz rengi, boy uzunluğu, kan grubu, ten rengi gibi özellikler. Bitkilerde tohum rengi, tohum şekli, meyve rengi gibi özellikler kalıtsal karakterlere örnek olarak gösterilebilir. Canlılarda karakterlerin oluşmasını ve gelecek nesillere aktarılmasını sağlayan DNA üzerindeki kalıtım birimlerine gen adı verilir. Kalıtsal özelliklerin yavrulara nasıl aktarıldığı ile ilgili önemli bir çalışma yapan Mendel, 1860 yılında bu çalışmayı gerçekleştirmiştir. Mendel, bezelye bitkisiyle yaptığı çalışmalar sonucunda kalıtsal özelliklerin yavru döllere nasıl aktarıldığını ortaya koymuştur. Mendel'in yaptığı bu çalışma 6 yılda tamamlanmıştır. Evet, kalıtsal özelliklerin bir kuşaktan bir sonraki kuşağa aktarımına kalıtım denir ve kalıtımı inceleyen bilim dalına ise genetik adı verilir. Yine kalıtımla ilgili kavramlarımızı açıklamaya devam ediyoruz. Bu kavramlardan çok önemlisi gen. DNA molekülü üzerinde yer alan ve belli bir protein üretimi için şifre veren DNA bölümüdür. Örneğin bezelye bitkisinde bulunan bir gen, bezelye bitkisinin çiçeklerinin beyaz renkte olmasına, başka bir gen ise bezelye bitkisinin uzun boylu olmasına neden olur. Diğer bir kavramımız alel. Aynı karakterin oluşmasına etki eden özelliklere alel denir. Genellikle bir bireyde bir karakter için iki tane alel bulunur. Bu alellerin her biri bir atadan gelir. Atalardan gelen aleller aynı ise, atalardan gelen aleller aynı ise biz bunlara homozigot diyoruz. Farklı ise heterozigot diyoruz. Dişi ve erkek atadan gelen alellerin aynı olma durumuna homozigotun diğer bir ifadesi de saf olarak, saf döl olarak adlandırılır. Eğer bunlar farklı aleller ise az önce söylediğim gibi heterozigot diğer adıyla da melez olarak adlandırılır. Evet, bir karakterin oluşumunda etkisini her zaman, her zaman gösteren alellere baskın diyoruz. Baskın aleller büyük harfle gösterilir. Örneğin mor çiçek rengi aleli, mor çiçek karakteri baskındır.
Ve bu karakteri oluşturan alel büyük temel harf yani büyük M ile gösterilebilir. Tabi burada <clears throat> harfin ne olduğundan çok büyük ya da küçük yazılması önemli. A gibi bir harf de kullanabilirsiniz, B gibi. Büyük temel harf olması bizim için önemli. Sarı tohum rengi aleli büyük S ile gösterilmiş. Yine baskın bir karakter olduğu için. Bir karakter için iki farklı alel içeren, canlının dış görünüşüne etki etmeyen alellere ise çekinik, diğer adıyla resesif aleller denir. Ve çekinik aleller aynı özelliğe etki eden baskın alelin küçük harfi ile gösterilir. Örneğin mor çiçek rengi aleline göre çekinik olan beyaz çiçek rengi küçük m ile gösteriliyor. Yani ben burada çiçek rengini eğer ben M harfiyle gösterdiysem mor çiçek rengi baskın olduğu için büyük temel harf M. Aynı harfin küçük temel harfini ise o karakterin çekinik olan aleli için gösteriyoruz. Beyaz çiçek rengi çekinik bir karakterdir ve bunun alelini ise yine aynı harfin küçük temel harfiyle gösteriyoruz. O da küçük m ile yazılır. Yine aynı şekilde sarı tohum rengi aleline göre çekinik olan yeşil tohum rengi aleli ise küçük s ile gösterilebilir. Evet, fenotip kalıtımla ilgili diğer kavramımız. Fenotip dış görünüş demek. Genetik etkenlerle oluşan özelliklerin dışa yansıması demek. Örneğin bezelyelerde mor çiçek rengi, beyaz çiçek rengi, sarı tohum rengi gibi özellikler canlının sahip olduğu alellerin dışa yansımasıdır. Evet, diğer kavramlarımıza da bakalım. Genotip kavramı yine kalıtımsal bir kavram. Canlıların sahip olduğu alellerin tümüdür. Canlıların saf döl mü, melez mi olduklarını gösterir. Örneğin mor çiçekli bir bezelye bitkisinin genotipi büyük M büyük M ya da büyük M küçük M olabilir. Beyaz çiçekli bir bezelye bitkisinin genotipi ise küçük m küçük m olarak gösterilir. Evet, bir örneğimiz var. Mor ve beyaz çiçekli bezelyelerde F1 ve F2 dölü. F1 dölü birinci kuşak oluyor. Yani şurası. F2 dölü ise ikinci kuşak oluyor. Burası. Evet, bunları inceleyelim demiş nasıl oluştuğunu. Burada gördüğünüz gibi mor renkli bir çiçeğimiz var, beyaz renkli bir çiçeğimiz var. Bunların çaprazlanması sonucunda, yani yavru bireylerine baktığımız zaman bunların yavru bireylerinde mor çiçek görüyorum. Şimdi Burada büyük olasılıkla ve verilen olasılık burada bize %100. Böyle bir olasılıkta mavi çiçek rengini gördüğüme göre, mor çiçek rengini gördüğüme göre demek ki mor renk beyaz renge baskın olduğunu buradan da görebiliyorum. O zaman ne yapacağım ben? Mor renk baskın olduğuna göre büyük temel harfle göstereceğim. Örneğin A harfini kullanalım. Büyük A, büyük A ile biz mor rengin genotipini belirleyelim. Beyaz renk çekinik bir karakter olduğu için küçük temel harf kullanıyorum. Ve bir çekinik karakterin kendini gösterebilmesi için iki tane çekinik genin yan yana gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla küçük a, küçük a harfini kullanırsam yine beyaz renkteki çiçeğin genotipini belirlemiş olurum. Çaprazlamayı nasıl yapıyoruz? Burası çok önemli. Birinci karakter, ikinci karakter. Birinci karakterin birinci geniyle ikinci karakterin birinci genini alıyoruz. Yani büyük A, küçük a. Büyük A, küçük a. Birinci karakterdeki birinci gen ile ikinci karakterdeki ikinci geni alıyoruz. Büyük A, hemen yanına küçük a'yı yazıyoruz. Birinci karakterimizde, bu karakterimizde birinci genimizi çaprazladık. Gelelim ikinci genimize. İkinci genimizde büyük A, ikinci genimizle birinci genimizi alalım. Büyük A, küçük A. İkinci genimizle ikinci genimizi aldığımız zaman büyük A, küçük A. Yani bu karakterlerin, bu genotipe sahip bu karakterlerin çaprazlanması sonucunda gördüğünüz gibi %100 1, 2, 3, 4 olasılık var. Bu 4 olasılığın 4'ü de büyük A, küçük A. Tabii biz şu anda genotipini ifade ettik. Büyük A, küçük A, melez ve baskın, yani mor çiçekli %100 ihtimalimiz. 4 bölü 4 bize %100 oranını veriyor. Peki fenotip olarak nasıl ifade ediyoruz? %100 oranı mor çiçekli olduğunu görüyoruz. Çünkü %100 büyük A küçük A demek genotip olarak %100 mor çiçekli olduğunu gösteriyor. Yani birinci kuşağım %100 mor çiçekli. Peki birinci kuşağı kendi arasında çaprazlarsam ne olur? Büyük A küçük A, büyük A küçük A'yı kendi arasında çaprazladım. Nasıldı? Karakterlerin birinci geni, ikinci karakterin birinci geni. Daha sonra yine birinci karakterimin ikinci geniyle ikinci karakterimin birinci geni ve sonra ikinci genleri. Yani burada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Birinci ile birinci, büyük A, büyük A.
Birinci ile ikinci büyük A, küçük a. İkinci ile birinci, yalnız hiçbir zaman çekinik karakterin harfini baskından önce yazmıyoruz. Önce yine söylerken küçük a büyük A dedik ama yine yazarken büyük A küçük a olarak yazıyoruz. Daha sonra ikinci genlerimizi yan yana getirdiğimizde bu genotip dizilimini elde ediyoruz. Şimdi bunların olasılığına bakalım. Toplam 4 olasılık var. 1, 2, 3, 4. Peki bu 4 olasılık içerisinde kaç tane mor çiçek görebiliyoruz? Büyük A baskın bir gen olduğu için büyük A'nın olduğu yerde zaten baskın karakter kendini ön plana çıkartır. Mor çiçek, mor çiçek fenotip, mor çiçek ve beyaz renkli çiçeğim. 4 olasılıkta 3'ü fenotip olarak bize mor çiçeği veriyor. Ve 4 olasılıktan bir tanesi sadece bize neyi veriyor? Beyaz renkli çiçeği veriyor. Zaten bize verilen soy ağacında baktığımızda ikinci kuşakta da yine 3 tane mor çiçeği, bir tane de beyaz çiçeği görüyoruz. Evet, devam edelim. Burada tablomuz var. Bu tablomuza baktığımız zaman bize bazı karakterlerin hangisinde çekinik, hangisinde baskın karakterler olduğunu söylemiş. Bakalım şöyle tablomuzu incelediğimizde bir bezelye bitkisini baz alarak neler söylemiş? Baskın karakter bezelyede tohum şekli olarak düz tohum şekli buruşuk tohum şekline baskınmış. Ya da işte sarı tohum rengi yeşile baskınmış. Çiçek rengi olarak baktığımızda az önce de bunun sorusunu çözmüştük. Mor çiçek rengi beyaza baskın. Düzgün meyve şekli boğumluya baskın. Yeşil meyve rengimiz sarı meyve rengine baskın. Çiçeğin durumu olarak baktığımızda çiçeğin yanda bulunma durumu baskın bir karakterken uçta bulunma durumu çekinik bir karaktermiş. Son olarak da bitkinin boyuna baktığımızda uzun boylu bir bitki karakteri kısa boylu bir bitki karakterinden daha baskın bir özellik taşıyormuş. Evet, yine bir örneğimiz var. Melez düz tohumlu bezelyelerin çaprazlanması sonucu oluşan bezelye tohumlarının fenotip ve genotip oranlarını bulunuz diyor. Ve burada bana hangi harfi kullanmam gerektiği söylenmiş. Bezelyelerde düz tohum alelini diyor büyük D ile gösterelim. Neden büyük D? Çünkü ne demiştik? Düz baskındı.
Dolayısıyla biz düz tohumlu bezelyeyi nasıl göstereceğiz? Bir kere kesinlikle büyük D harfini kullanacağız. Fakat bir karakter iki genden meydana geliyor. Bir tane genimiz var. Yanındakini nasıl yazacağız? Bana bunu söylemiş. Demiş ki melez. Melez olduğuna göre baskının yanında ne olacak? Çekinik olacak. Yani buraya da küçük d yazacağız. Peki melez düz tohumlu bezelyeleri çaprazlayın. Yani ben bunu kendisiyle çaprazlıyorum. Yine melez olan düz tohumlu bezelyeyi karşısına yazdım. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Birincisiyle birincisini, birincisiyle ikincisini. İkinci ile birinciyi, ikinci ile ikinci geni çaprazlıyoruz. Hemen yazalım. Büyük D, büyük D, büyük D, küçük D, küçük D, büyük D. Yalnız küçük D'yi yazmıyorduk. Önce büyük D'yi yazmamız gerekiyordu. Ve son olarak da küçük D, küçük D'yi yazdık. Öncelikle genotip oranına bakalım. Gen dizilimine bakalım. Yine bizim kaç tane olasılığımız var? 4 tane olasılığımız var. Peki bu 4 olasılık içerisinde baktığımız zaman hangi gen dizilimlerini görüyoruz? Bu 4 olasılık içerisinde büyük T, büyük T'den yalnızca bir tane var. Yani 4 içerisinde bir tanesi homozigot baskın. Büyük T, büyük T. Bu da ne yapar? Zaten %25 büyük T, büyük T ya da %25 homozigot baskın bir karakter olarak ifade edebiliriz. Devam ediyoruz genotipini yazmaya. Büyük T, küçük T'ye baktığımızda bundan iki tane görüyorum. 4 olasılık içerisinde iki tanesi bu ise 4 içerisinde 2. Büyük T, küçük T. 2 bölü 4 %50 olarak ifade edelim. %50 oranında heterozigot baskın, yani melez döl baskın. Peki küçük D'ye bakalım. Kaç tane bu 4 olasılık içerisinde küçük D'miz var? Bir tane. 1 bölü 4 oranında küçük d, küçük d karakterimiz var. Bu da ne yapar? 1 bölü 4 %25. %25 oranında küçük d, küçük d karakterimiz var ki bu da bizim bu çaprazlama sonucunda oluşan başka bir genotip ifademiz. Peki daha bitmedi. Bir de bizden neyini istiyor? Fenotipini istiyor. Fenotip ise neydi? Dış görünüş. Yani burada biz homozigot ya da heterozigot olup olmadığına bakmadan sadece canlıdaki dışa yansıyan bölümüne bakıyoruz. 4 olasılığımız mevcut. Bu 4 olasılığımızdaki gen dizilimine baktığımız zaman böyle bir gen dizilimi bana neyi verir? Düz tohumu.
Bu gen dizilimimiz neyi verir? Düz. Burası yine düz. Çünkü baskın bir genimiz mevcut. Burada neyimiz var? İki tane çekinik gen yan yana çekinik karakteri yansıtacaktır. Burada ise çekinik karakterimiz buruşuk olma ihtimali. 4 olasılıktan 3 tanesi 3 bölü 4 oranındaki bu da %75 olasılık yapar. Düz tohumlu olarak ifade ederken 1 bölü 4 oranında 4'te bir tane, 1 bölü 4 oranında da bizim yani %25 oranında buruşuk bir görünümümüz mevcut. Evet gençler, başka bir soruya bakalım. <clears throat> Ne demiş? Homozigot uzun boylu. Evet, homozigot uzun boylu bezelye demiş. Homozigot yani saf, U harfini kullanmamızı istemiş. Büyük U, büyük U ve kısa boylu çekinik bir karakter. İki tane çekinik gen olması lazım. Küçük U, küçük U. Çaprazlayalım. Çaprazladığımız zaman yine büyük U, küçük U, büyük U, küçük U. Yine ikinci ile birinci büyük U, küçük U. İkinci ile ikinci büyük U, küçük U. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 4 olasılıktan hepsi de uzun boylu olma ihtimali veriyor. Yani kısa boylu olma ihtimali yok. %0. Akraba evlilikleri, evet akraba evlilikleri oldukça hassas bir durum. Çünkü en başta biz şunu söylemiştik. Canlıları birbirinden farklı kılan şey nükleotitlerin dizilimi. Akrabalık derecesi arttıkça nükleotit diziliminin benzerliği artıyor. Ve hastalık geni çekinik bir genle taşındığı için akrabalarda bu çekinik genlerin yan yana gelme olasılığı oldukça fazla. Bu yüzden akraba evliliği oldukça sakıncalı bir durumdur.